Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda şu sıralar çokça sorduğunuz bir soruya yanıt vermek istiyorum. Özellikle son aylara girdiğimiz bu günlerde videoların altına çok fazla yorum yapıyorsunuz ve sorular soruyorsunuz. Hepinize bu ilgi ve alakanızdan dolayı, gösterdiğiniz çabadan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ancak kanalda çok fazla video olması ve her birinin altına sürekli yorum gelmesinden dolayı maalesef hepinize cevap veremiyorum. Bundan dolayı sizlerden özür diliyorum. Tek tek cevap veremediğim için video aracılığıyla genel bir cevap vermek istedim. Zaten şu anda hepinizin sorduğu soru şu tarzda. İşte hocam TYT'de bu kadar net yapıyorum, AYT'de şu kadar ya da TYT'ye yeni başladım, kalan süre yeter mi, İstediğim sıralamayı elde edebilir miyim? Aslında bu soruların cevabı yukarıya bıraktığım karttan izleyebileceğiniz 4 ayda yks nasıl kazanılır konulu videoda genel hatlarıyla mevcut. İsterseniz o videoyu tekrar izleyebilirsiniz ya da şu an bu videoda vereceğim cevapları takip edebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle size birkaç soru soracağım ve bunun üzerinden sizin sorduğunuz soruyu cevaplayacağım. Sorduğum sorulara vereceğiniz cevaba göre kendi durumunuzu az çok anlayabilirsiniz. Bu sorulardan ilki şu. Ben sana hayır bu saatten sonra yetiştiremezsin, çok geç kalmışsın dersem çalışmayı bırakacak mısın? Bu soruya cevabın evetse zaten önünde bir sene de olsa 2 sene de olsa bence başarılı olman mümkün değil. Ben kimseye hayır geç kaldın yapamazsın demiyorum zaten. Herkese az bile olsa umut olduğunu anlatarak çalışmaya teşvik ediyorum. Çünkü ne olursa olsun senin bu derslere çalışman gerekiyor. Elinden gelen çabayı son güne kadar göster, ondan sonra olmazsa neden olmadığını düşünürüz. Ama şu an yapman gereken tek şey düzenli, planlı çalışmalarını sürdürmek. Hala başlamadıysan da bir an önce başlamak. Eğer sen elinden geleni yaparsan zaten er ya da geç istediğin şeye ulaşacaksın. Bu sene değilse de seneye ulaşacaksın. İşte bu noktada size soracağım ikinci soruya geliyoruz. Sen YKS'ye sadece bu sene mi gireceksin? Bu sene kazanamazsan tekrar sınava girmeyecek misin? Eminim birçoğunuz seneye tekrar girecek. Seneye olmazsa diğer sene tekrar girecek. Yani bu sene olmadı diye her şeyi bırakacak değilsin diye düşünüyorum. Ama ben bu sene gireceğim, oldu oldu, yoksa seneye tekrar sınava girmem, başka bir yol çizerim diyorsan o zaman yine sonuna kadar elinden geleni yapmanı öneririm. Ama çizeceğin farklı yol varsa, başka hedeflerin varsa da buna yönelmeni de tavsiye ederim. Ne kadar erken başlarsan o kadar iyidir çünkü. Ama yok ben sınava seneye gireceğim diyorsan zaten şu an yetişmeyecek olsa bile çalışmayı bırakmaman gerekiyor. Aksine daha fazla çalışıp temelini sağlamlaştırıp eksiklerini olabildiğince gidermen gerekiyor. Ancak bu şekilde yaparsan istediğin hedefe ulaşabilirsin. Yoksa son 4 ayda, 3 ayda ya da 2 ayda ne zaman başlarsan başla yetişemeyecek diye bırakman seneye de sınavı kazanamamana yol açacak. Ayrıca kim ne derse desin yetişmez, yapamazsın deseler bile kulaklarınızı bunlara kapatıp çalışın. Evet, kalan sürede onca konuyu yetiştirmek zor ama bu senin hedefine göre değişkenlik gösterir. Aranızdan birinin hedefi daha yüksektir, yetişmeyebilir. Ama biraz daha düşük hedefi olan kişi yetiştirir. Ya da birinizin temeli var, diğerinin hiç yoktur. Bu durumda temeli olan kişi için kalan süre gayet yeterlidir. Yani az çok bir şeyler biliyorsanız her zaman umut vardır arkadaşlar.
Tamamen sıfırsanız da kendi hedefinize göre şekillenirseniz yine umut vardır. İşin özü şartlar ne olursa olsun yapmanız gereken şey çalışmak. Her gün aynı tempoyla çalışamayabilirsin. Bazı dönemlerde modun düşebilir. Bunlar çok normal. Kimse sana sınava kadar gözünü bile kırpmadan ders çalış demiyor. Sadece planlı ol ve bu plana olabildiğince uy. Elinden gelenin en iyisini yapmak için bir gayret gösterirsen dediğim gibi er ya da geç hedefine ulaşırsın. Sınav kazanmak, bir üniversiteye girmek bir süreçtir. Hemen şimdi olsun diyerek olmaz zaten. Sabretmek ve her gün küçük bir adım bile olsa ilerlemektir sizi oraya götürecek olan. Bu nedenle şimdi bırakın kafanızdaki o yetişir mi, yapabilir miyim sorularını ve sadece çalışmaya odaklanın. Ben size yetişir ya da yetişmez desem de bunu başarıp başarmamak size kalmış. Yetişir derim ama bazılarınız yetiştirmeyebilir. Yetişir derim ama bazılarınız yetiştiremeyebilir ya da yetişmez zor derim ama öyle bir gayret gösterirsin ki beni yalancı çıkartabilirsin. Başkalarının sizi motive etmesini beklemeyin. Motivasyonunuzu bozmasına da izin vermeyin arkadaşlar. Her zaman ben istersem, çabalarsam başarabilirim düşüncesiyle ilerleyin ki kendi motivasyonunuzu kendiniz sağlayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.